İmam Ahmed'in bu konudaki tutumundan bahsetmek istiyorum ve meseleyi o şekilde bitireceğim. Çünkü biliyorsunuz ki İmam Ahmed yani İmam Berbahari'nin şeyhlerinden. Dolayısıyla İmam Ahmed bu konudaki sünnete olan bakış açısını bir de siz bu şekilde, çünkü sonraki alimler, Hicri 300'den sonraki alimler genellikle İmam Ahmed'i kendilerine imam edinmişler. İmam edinmiş. Onun fikirleri onların yanında çok kıymetli ve çok değerliydi. O sebepten dolayı İmam Ahmed'in buradaki tutumu bizim için önemlidir. Bakın İmam Ahmed şunu söylüyor. Diyor ki kim Resulullah'ın hadisini reddederse o helakın eşiğindedir diyor. Yine Ebu Bekir el-Mervezi şunu naklediyor. İmam Ahmed bin Hanbel bana dedi ki ne kadar Nebi'nin hadisini yazdım ise hepsiyle amel ettim. Müsned'i düşünün. Ne kadar hadisi var? Hepsiyle İmam Ahmed amel etmiş. Hatta bir gün ben Nebi'nin hacamat yaptırdığını ve Ebu Tayyibe'ye 2 dirhem verdiğini yazdım Müsned'e. Arkasından ben de hacamat yaptırdım ve o hacamatı yapan kişiye 2 dirhem para verdim. Ne yazdıysa bizzat onu yaşamış. Müsned'e ne yazdıysa bizzat onu yaşamış. Hatta şunu naklediyor. Burası da çok ilginç. İmam Ahmed eşinden sünnete tabi olmak adına odalık bir cariye almak için izin istedi. Hanımı da bu konuda ona izin verdi. İmam Ahmed uygun bir fiyata bir cariye aldı ve onun ismini de Reyhane koydu. Bakın, sırf Peygamber aleyhissalatü vesselama ittiba etmek için bunu yaptı ki kendisi çok geç yaşta evlenmiş. Onun derdi cinsellik şu bu değil. Peygamber aleyhissalatü vesselamın sünnetine tabi olmak. Ne yaptıysa yapmıştır. Bugünkülerin yaptığı gibi değil. Bugünkülere diyorsun ki ya niye böyle yapıyorsun? Ya diyor ben peygamberin sünnetini ihya ediyorum. Sen Peygamber aleyhissalatü vesselamın hangi sünnetini ihya ettin de evlilik sünnetini ihya ediyorsun? Et. Hepsini ediyorsan onu da et. Ama biraz önce verdiğim örneklerde olduğu gibi sünnet sizin keyfinize, işinize gelen şeyleri yapıp işinize gelmeyen şeyleri bırakmanız değildir. Böyle bir şey olamaz. İmam Ahmed hepsini yapıyor. Müsned'e yazdığı bütün hadisleri bizzat kendisi yaşıyor. Ve diyor ki, burası da çok önemli yine. Ravi diyor ki Ahmed bin Hanbel'e denildi ki ey Ebu Abdullah, Allah Azze ve Celle seni İslam üzere yaşatsın. Ahmed bin Hanbel dedi ki ve sünnet ve sünnet. Yani hem İslam hem sünnet üzere yaşatsın. Bana böyle dua et diyor. Ayırt ediyor mu? Ayırt etmiyor. Yine Ebu Bekir el-Mervezi şunu naklediyor. Diyor ki İmam Ahmed bin Hanbel'e dedim ki İslam ve sünnet üzere ölen birisi hayır üzere ölmüş müdür? Bana dedi ki sus. Kim İslam ve sünnet üzere ölürse hayrın hepsinin üzerine ölmüştür. Kim İslam ve Sünnet üzere ölmüşse hayrın hepsinin üzerine ölmüştür diyor. Son nakli de yapayım. Ondan sonra bitireceğim. Yine Mervezi naklediyor kardeşler. Mervezi diyor ki Ahmet bin Hanbel ve Bişri Hafi Beşir bin el-Haris hastalanmıştı. Biliyorsunuz ikisi de Bağdat'ta yaşıyorlar ve ikisi de arkadaşlar. Beşir'in yanına girdim diyor. Ona kendisine nasıl hissediyorsun kendini diye sordum diyor. Beşir dedi ki Allah'a hamd ediyorum. Sonra bana şöyle diyordu. Allah'a hamdolsun ve kendimi şöyle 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 hissediyorum diyerek sıkıntısını anlatmaya başladı. Sonra diyor Ahmet bin Hanbel'in yanına girdim. Kendisine dedim ki kendini nasıl hissediyorsun? Ahmet bin Hanbel dedi ki iyiyim. Sadece dedi ki iyiyim. Ona bir gün dedim ki kardeşin Beşir hasta olduğu zaman ilk önce Allah'a hamd ediyor, sonra şikayetini, derdini anlatıyor. Sen neden böyle yapmıyorsun dedim. Ahmet dedi ki ona sor. Kimden almış bunu? Ve tam ona sormaya gidiyordum. İmam Ahmet bana dedi ki, de ki kardeşin Ebu Abdullah nereden aldığını sor. Kimden aldığını sor diyerek benim ismimi de söyle dedi. Tabi bunlar Beşir İbnül Haris'in yanına geliyorlar. Diyor ki İmam Ahmet sana şunu şunu söyledi. Yani sen bu fiili yapıyorsun, bu sünneti ihya ediyorsun. Sen bunu nereden aldın yani? Bana dedi ki Ebu Abdullah bir şeyi ancak senediyle ister. Yani ben sana anlatacağım ama senedini anlatmazsam olmaz. Dedi ki kendisi İbni Avn'dan, İbni Sirin'den şunu nakletti. Eğer kul şikayetten önce Allah'a hamd eder ise bu şikayet olmaz. Ben de diyor bu meseleyi geldim İmam Ahmet'e açtım. Dedim ki kardeşim Bişr sana şunu şunu söylüyor. İşte ravileri de bu şekilde aktarıyor. Sonra baktım ki İmam Ahmet'in yanına gidip onlara anlattım. O olaydan sonra ne zaman İmam Ahmet'in yanına girsem ona halini sorsam bana şöyle diyordu. Allah'a hamdolsun diyordu. Sonra sıkıntısını anlatıyordu. Ne demek kardeşler? İmam Ahmet sünnette olmayan, eserde olmayan hiçbir fiili yapmıyordu. Bakın kardeşinden, Bişir'den gördüğü bir fiili git ona sor. Bunu kimden almış? Biz kafamıza göre takılıyoruz. Kafamıza göre yatıyoruz. Kafamıza göre kalkıyoruz. Kafamıza göre ticaret yapıyoruz. Hevamıza göre, örfümüze göre, yaşantımıza göre yapıyoruz. Bunlar öyle yapmıyorlardı. Bu salihler böyle yapmıyorlardı. Düşün, soracaksın nasılsın? İyiyim. Bu kadar. Öğreniyor, hamdolsun. Şu şu sıkıntım var. Başım ağrıyor.
Karnım ağrıyor, sırtım ağrıyor. Sırf bunu söylemeyi bile acaba bu şikayet olur mu olmaz mı tereddütünden dolayı bundan kaçınıyorlar. Ama ne zaman ki bunun şikayet olmayacağını öğrendikten sonra bunu yapmaya başlıyor. Biz öyle mi yapıyoruz? Hayır. Bizim tutumumuz böyle mi? Hayır. Bilakis kafamıza göre yaşıyoruz. Eğer bizler kafamıza göre yaşıyorsak, bizler sünnetsiz yaşıyorsak, bizler sahabenin hayatından uzak yaşıyorsak burada bizim için bir problem var kardeşler. Demek ki biz bu kafirlerin hayatına entegre olmuşuz. Entegre olmuşuz. Şekillerimize bakalım, yemek yiyişimize bakalım, evlerimize bakalım, her halimize bakalım. Eğer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde sahabenin ve selefin hayatından bir şey yoksa demek ki burada biz bu kafirlerin hayatına entegre olmuşuz demektir.